Allah korkuyorum ben. Kanka olmaz. Ay. Kanka şeyde söyledikleri gibi burada bir gizem varmış. Oha. Kanka dur şunu da tak. Aa. Hepinize selam Kinglerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda dayım var. Merhaba arkadaşlar. Ve ben varım ve siz varsınız. Bugün sizlerle birlikte korku evine gideceğiz. Şimdi garip olacak yani böyle falan olacak yani öyle. Yani şu an hani bu arada gözümün olması sebebi şu. Ben telefona bakarken birazcık gözüm ağrıdı. O yüzden doktor bana böyle bir gözlük verdi. Çantamı düzenleyeceğim kanka. Dream ne saçma, King ne saçmalıyor. Düzenleyeceğim. İyi düzenledik ha. Kanka dava şey sende değil mi? Herhalde. İnşallah sendedir. Kanka şey. Kanka harbi o nerede? Kanka yok. Getirmedim ya, dur alıp gelelim. Arkadaşlar evet. Dava şeyleri falan vardı içinde. Özel o yüzden almıştık. Bu arada gözlüklü halim mi daha güzel yoksa gözlüksüz ben gözlüklü halim daha iyi ki böyle. Ya bilmem yani güzel duruyor yani. Hoş böyle tatlı duruyor. Şimdi gireceğiz. Ay! O neydi ya? Öyle kendi kendine açıldı kapı, korkutsu. Neyse gerek kanka ya. Korkuyoruz valla. Arkadaşlar. Tamam. Kanka şu an hayalet var diyor. Nerede diyor. Kapandı. Ha yok şu an. Ben korkuyorum. Bura mı ev? Ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Allah'ım King sanki sabır var. Herhalde varmış. Ha ben valla korkuyorum ya. Kim var? Hiç kimse yoktu şimdi. Kanka. Bu ne? Kankacığım buraya ne? Bakalım. Ay! King! Allah! Yardım edin! Yardım! Yardım edin! Yardım, yardım! Yardım edin! Yardım edin!
Yardım. Kanka o ne oldu ya az önce? Ay kanka ödüm koptu alırsın. Kanka zaten dava kağıtlarında bak bura açılıyormuş, ondan sonra şey oluyormuş. Şöyle gözüküyor dava kağıdında. İyi gidelim. Evet kanka. Buraymış. Hani kapat kanka, kapat. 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 Ya, korktum vallahi. Neydi o? Şu an normal. Kanka şekerli yem yok ya, yemin kanka işte zehir vardı kesin. Kanki ne yapacağız? Kanki. Neyse ikinci kata gidelim. King, burada bir şey yoktur. Aha kanka. Dikkatli ol. Kanka bir şey yok değil mi? Ay. Kanka aldık bunu, şimdi geldik de. Burada ne var? Kanka dur. Bu ne? Bunu buraya mı koyayım? Allah kanka ne oluyor? Ay. Kanka ne oluyor ya? O ne? Yani garip. Kanka düğme açıldı. Tövbe estağfurullah oğlum, sen de söyle ne oluyor? Kanka. Kanka valla efekt falan da koymuş, ne oluyor? O neydi böyle? Bu ne? Evet. Ay, bu nedir ya? Kanka tövbe. Kanka dokunduğum her şey böyle çıkartıyorsun. Çık çık. Çık. Heh. Kanka neydi o be? Allah'ım korktum. Kanka.
Hayır. Kanka orada kaldık. Ha kanka. Allah'tan buradayız. Allah'tan buraya uğraşıyoruz kanka. Kanka deprem oldu. Kanka kaçsana. Kanka bunlar ne ya? Biz de bunun içine koymaz. O neydi böyle? Kanka burada falan diyor. Yok. Ne oluyor orada kanka? Be. Kaç. Kanka kaç. Kaç sakın. Miau. Ay kanka nasıl oldunuz? Kanka bak bir şey yaklaşıyor kanka, ne oluyor? Kanka bak bir şeyler oluyor bak. Kanka bak korkuyorum. Ben gelin buraya sizi. Kanka oğlum sen değil misin ya? Bizi nasıl yiyeceksin? Kaldık orada. Kanka. Eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah. Eyvah kaç. Kaç. Geliyor. Geliyor. Allah. Ay yaklaşıyor. Kaç. Kanka çabuk. Kanka o neydi ya öyle? Korkuyor. Kanka valla kaçıyoruz gelmiyor ya. Kanka kaç. Kaç geliyor. Kaç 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 kaç. Aç. Kapat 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 kalsın. Ay, ay. Kanka o neydi ya öyle?
King. Sen miydin? Evet. Sen bizi o 10 dakika, 10 saat boyunca, 12 saat boyunca bizi boşa uğratan sen miydin? Evet. King. Şey yani bizi de korkuttun ama yani. Evet. Ne evet King, bir cevap versin doğru düzgün. Şey ben sessiz korku evine gelince ben video çektiğinizi gördüm. Ben size şaka yapayım dedim. King de yani bu kılıkla şaka yapılmaz ki. Allah'ım yarabbim. Neyse sen de gel videonun. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu sevdiyseniz kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Bu arada King kanalına abone olun. Zaten bizi korkuttu. Abone olmanıza gerek yok. Abone olun, şuna bakmayın. Yani onun üstüne abone olun. Neyse. Hepinize görüşmek üzere Kinglerim. Bye bye.